İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı Önce hafiften bir rüzgar esiyor Yavaş yavaş sallanıyor yaprakları ağaçlarda Uzaklarda çok uzaklarda sucuların hiç durmayan çıngırıkları İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı Kuşlar geçiyor derken yükseklerden sürü sürü çığlık çığlık ağlar çekiliyor dal yanlarda bir kadının suya değiyor ayakları İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı serin serin kapalı çarşı cıvıl cıvıl mahmut paşa güvercin dolu avlular Çekit sesleri geliyor doklardan güzelim bahar rüzgarında ter kokuları İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı Başımda eski alemlerin sarhoşluğu Loş kayıkhaneleriyle bir yalı Dinmiş lodosların uğultusu içinde İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı Bir yosma geçiyor kaldırımdan Küfürler, çığlıklar, türküler, laf atmalar Bir şey düşüyor elinden yere bir gül olmalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Bir kuş çırpınıyor eteklerinde, alın sıcak mı değil mi bilmiyorum. Dudakların ıslak mı değil mi bilmiyorum. Beyaz bir ay doğuyor fıstıkların arasından. Kalbinin vuruşundan anlıyorum. İstanbul'u dinliyorum.